Volkan, nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Sen nasılsın abi?
Hoş geldin.
Hoş gördük, hoş gördük. Beni ilk konuğunuz olarak seçtiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnsanları da kendimizi de mutlu etmeye çalışıyoruz. Ben zaten ilk önce CDL Exam diye bir program söylemişlerdi bana. Hani falan daha başlamadan önce. Oradan mesela biraz çalışmıştım.
Hı hı.
Sonra girdim ben.
Hı hı.
Ben sınava girdim. İlk sınavların 3 hakkı vardı San Francisco bölgesinde, Kaliforniya bölgesinde. Ben üçünü de yanlış yaptım. 5'i tamam CDL Exam'dan çıkıyor ama diğer kalan 25'i alakası yok.
Hı hı.
Hani ya İngilizce bilmemiz lazımdı.
Hı hı. Hı hı.
Benim de İngilizcem sıfır derecesinde. Ta ilk hani o sitede gördüğümüz hani Türkiye'de var ki o kadar öğrenebildik yani.
Hı hı. Aha.
Hani kaba kaba bazı kelimeleri sadece kaba çalışıyordum ben.
Hı hı.
Hani çöz çöze çöze hangi şıkkın hangi içinde ne kelime olduklarını artık bir süre sonra anlıyorsun.
Hı
Hani hiç İngilizce bilmediğim halde yani doğru sayımı olabildiğince minimuma indirdim.
hı.
Artık hani 500 soru.
Hı hı.
Hani A mı B mi artık? Yani abi çünkü İngilizce yok, sıkıntı.
Hı hı.
Hani ne yapacağımı bilmiyorum. Ama iki şık arasında kaldım. En azından hani minimuma indirebiliyorum. %50 %50 bir şansım vardı.
Hı hı.
Ya A mı B mi diyor böyle düşünüyorum kara kara, artık böyle soruya böyle bakıyorum yani. Diyorum A mı B mi, A mı B mi? Sağıma bakıyorum, soluma bakıyorum, havaya bakıyorum, Mevla'yı çağırıyorum falan böyle. Vahiy inmesini falan bekliyorum. Dedim B olsun anasını satayım. Tuttu. Baktım kapattım böyle kadın yanına koştum direkt böyle, tamam mı? Dedim ben kokoreç kokoreç yazıyor, tamam mı yazdım böyle. Ya, hani ya şeyde İngilizce olmayan İngilizcemle. Sonra kadın perfect dedi.